Evet, şimdi tek ve çift fonksiyonlarda belirli integral var arkadaşlar. A eleman pozitif reel sayıların bir elemanı olmak üzere. Eğer f fonksiyonu tek fonksiyonsa arkadaşlar ve sınırlarımız bakın eksi a'dan a'ya fx dx olarak veriliyor. Bunun sonucu nedir? Sıfıra eşittir diyoruz arkadaşlar. Tek fonksiyon olması ne demek? Üssünün tek bir sayı olması demek. Mesela eksi 2'den 2'ye x üzeri 3 olarak versin. X üzeri 3 dx olarak versin. Şimdi ben bunun integralini alırken x üzeri 4 bölü 4 diye alacağım. Sınırlarım eksi 2 ve 2'dir zaten. Bu durumda arkadaşlar önce 2'yi yazarım. 2 üzeri 4 bölü 4. Sonra da eksi 2'yi yazarım. Eksi eksi 2'nin 4. kuvveti bölü 4'tür. Negatif bir sayının çift kuvveti nedir? Pozitif gelecek. Dolayısıyla bu iki ifade birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini sıfırlayacak ve sonucumuz sıfıra eşit çıkacak diyoruz arkadaşlar. Ama f eğer bir çift fonksiyonsa eksi a ile a aralığında fx dx arkadaşlar 2 çarpı 0 ile a aralığında fx dx eşittir. Yani nedir? Çift bir fonksiyon olacağı için buradaki eksinin bir önemi yok. Yani ben bu eksi a yerine burayı sıfırdan da ne yapabiliriz? Başlatabiliriz diyoruz arkadaşlar. Fakat ne yapacağız? Bunun iki katını alacağız. Çünkü eksi a'dan sıfıra kadar olan aralıkla sıfırdan a'ya kadar olan aralık birbirinin aynısı olacak. Simetrik aralıkta integrali aranan fonksiyon tek fonksiyonsa integralin sonucu sıfırdır. Simetrik aralıktan kastı da eksi a'dan a'ya mesela. Çift fonksiyonda ise arkadaşlar simetrik aralık 0 ile 0 alt sınır olacak şekilde değiştirilir ve integralin sonucunun iki katı alınır diyoruz. Tek ve çift fonksiyon neydi? Bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. F eksi x eksi fx'e eşitse fonksiyonumuz tek fonksiyonlu. Mesela sinüs, tanjant, kotanjant kuvvetleri tek olan x değişkenine bağlı polinom fonksiyonlar tektir demiştik. Ve tek fonksiyonların grafikleri neydi? Orijine göre simetrikti arkadaşlar. Ama bunun tam tersi eğer f eksi x fx'e eşitse fonksiyonumuz çift fonksiyondur diyoruz. Kosinüs ve kuvvetleri çift olan ve x değişkenine bağlı polinom fonksiyonlar çifttir. Yani kosinüs fonksiyonu çifttir ya da polinom fonksiyonlarda üstleri çift olan fonksiyonlarımızın çift olduğunu söylemiştik. Çift fonksiyonların grafikleri de y eksenine göre simetriktir diyoruz arkadaşlar. Mesela f ve g tek fonksiyonlar ise arkadaşlar iki tek fonksiyonun çarpımı bize neyi verecek? Çift fonksiyonu verecek. Mesela x üzeri 7 tek, x de tek. Bunların çarpımı x üzeri 8 olacağından dolayı ne elde etmiş olduk? Çift bir fonksiyon elde etmiş olduk. İlk sorumuza bakalım. Verilen integralin eşiti kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada x üzeri 7 tek bir fonksiyon. X üzeri 5 de tek, x üzeri 3 de tek, x de tek. Tek şurada çift var bakın. Çünkü nedir? Bunun yanında gizli bir x üzeri 0 var. Bu da çift.
Dolayısıyla arkadaşlar bunların hepsinin sonucu 0 gelecek. Fakat çift fonksiyonumuz var orada bir tane. Eksi 1903'ten 1903'e kadar dx'i istiyor arkadaşlar. Ben bunun yerine şöyle diyebilir miyim? Bakın 2 çarpı 0'dan 1903 dx'e kadar yazabilirim. Peki burası 2 çarpı nedir? X'tir arkadaşlar. Sınırlarım 0'dan 1903'e diyeceğiz. Burası da kaç yapacak arkadaşlar? 2 çarpı 1903'ten doğru cevabımızı 3806 olarak bulmuş oluruz. Peki 2 çarpı demesek, yani şuradan işe devam etsek tabii ki de olur. X. Sınırlarım eksi 1903'ten artı 1903'e. Bakın önce 1903'ü yazdım. Eksi dedim, sonra eksi 1903 yazdım. Bakın iki tane 1903 olmuş oldu. Yani yine bize aynı sonucu verecek diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Verilen integralin eşiti kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Sin, tan ve cos. Bunlar neydi arkadaşlar? Tek fonksiyonlardı. Dolayısıyla simetrik aralıkta nedir arkadaşlar? İntegrali sıfırdır. Bunlar tek fonksiyon oldukları için, aralığımızda simetri aralık olduğu için nedir? Bu integralimizin sonucu sıfırdır diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Verilen integralin eşiti kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Burada bakın simetri aralık var. Peki tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu? Bunu nasıl anlayacağız? F eksi x arkadaşlar, bakalım burada eksi fx'e mi eşit yoksa f eksi x fx'e mi eşit? Buradan anlayabiliriz. Şimdi f eksi x'e bakacak olursak eksi x bölü, şurayı da eğer eksiyle çarparsam ne gelir arkadaşlar? X üzeri 6 artı 1 gelir. Negatifin çift kuvveti pozitif olacağından dolayı. Peki bu neye eşit arkadaşlar? Bu eksi fx'e eşit. Bakın eksi fx'e eşit. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bu bir tek fonksiyon olmuş oldu. Tek fonksiyonun simetri aralıktaki değeri integral sonucu kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır demiştik. Geldik son örneğimize. F çift fonksiyon olmak üzere. Eksi 2 2 aralığında tanımlı fx dx integralinin sonucu 4'müş. Buna göre 0 ile 2 aralığında fx dx integralinin sonucu kaç olur diye soruyor arkadaşlar. Çift fonksiyonlarda ne demiştik? Çift fonksiyonlarda şundan bahsetmiştik. Bakın hemen gösterelim. Eksi 2 2'den fx dx'e tanımlı olan integralde alt sınırı 0 olarak düzeltiriz. 0'dan 2'ye fx dx diyeceğiz. Fakat bunun iki katını alacağız demiştik. Dolayısıyla burası 4 ise arkadaşlar 0'dan 2'ye fx dx'in sonucu bunun yarısıdır. Yani 2'dir diyoruz.